Merhaba Nazlı, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nazlı, konuşurken bazı harfleri ağızdan çıkarmada sıkıntı yaşıyoruz. Özellikle R harfiyle ilgili böyle bir sıkıntı var. Bu sorunu gidermek için nasıl bir çalışma yapmalıyız?
R harfinin yanına sesli harflerimizi koymalıyız.
Örnek verebilir misin?
Evet ama bu çalışmayı ilk önce kalemle, sonra kalemsiz yapmalıyız. Ra, re, r, ri, ro, rö, ru, rü. Ra, re, r, ri, ro, rö, ru, rü.
Peki pekiştirmek için yapabileceğimiz başka bir alıştırma var mı?
Var. Bu çalışmaları daha etkili hale getirmek için R harfiyle başlayan tekerlemeler okumalıyız. Tabii yine ilk önce kalemle, sonra kalemsiz. Radyolu ressam Rıfkı, Rint romancıyla röportajcı Rum'dan rüşvet aldılar. Radyolu ressam Rıfkı, Rint romancıyla röportajcı Rum'dan rüşvet aldılar.
Nazlı, bugün Anneler Günü. Senin de annene yazdığın bir şiir var. Bizimle paylaşır mısın?
Evet, senin günün. Anneciğim, canım benim, o tatlı gülümsemenle bana bir kere bakman için dünyaları veririm. Bize yemek pişirensin, içine de sevgi katansın, kalbinde melek saklarsın, anneler günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim Nazlı.
Rica ederim.